Evet, birinci videomuzda motokaravanları gezdik. Şimdi ben sizlere bu videoda da çekme karavanları göstereceğim. Çok fazla zamanım yok, o yüzden A'dan Z'ye hepsini göstermeye ve ayrıntılı olarak göstermeye zamanım yok. Kısaca gösterebildiğim kadar göstereceğim. <clears throat> Şöyle göstereyim. 5K Ayaz'mış bunun adı, Premium. 450 bin liraymış fuara özel.
Her şey var.
Evet, mutfak kısmı. Yine önce öbür modeldeki gibi burada bir küçük televizyon, dolaplar falan, saklama alanları ve iki kişilik yatak. Önümde Kuazak karavan diye. İsmi de zor. Nereden buldularsa artık bilmiyorum. Biraz zor. Kazak pardon. Herhalde Kazak demek. Kazak karavan. Bakalım şöyle ön tarafında tüp falan konulmak için bir yer. İp seçilmiş. Daha sağlam bir şey seçilebilirdi bence. Şöyle uzunlamasına bir yatak. İçerisi dolu. Bir geçebilir miyim? Şöyle bu modelde şurada ikili ranza. Şurada bir oturma grubu, yatağa dönüşülebilen. Üstlerinde dolaplar ve şurada bir heki. Dolaplar bastırıp çekince mi açılıyor? Yok, herhangi bir şey yok. Mandalı düğmesi yok. Burada da şöyle ikili, ya ikili ocak, bir de yanında evye var. Evet. Tuvalet banyosu öyle.
Baksana abi, suyumu buradan görüyor.
Şöyle dolabı.
Suya bakıyorum bak nerede olduğunu.
Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir model var. Ha, evet. Bu biraz daha ferah, geniş. Evet, karavanım diye diyor yani. Rahat yatılır bunda. Evet, banyosu rahat, geniş. Evet, bunda fırın dahi var.
Burada da ayrıyeten şöyle bir oturma alanı. Şurada bir ranza altı baza şeklinde düzenlenmiş. Bu güzel, beğendim tasarım olarak bunu. Üst taraf top, dolaplar, isterse klima ek, hatta burada yok, pardon, bu göstermiştim heki. Bunu model olarak koymuşlar. Bu çadır yani. Şu anda araçların üzerine takılabilen çadırlar. Farklı modelleri var burada. Burada karavan malzemesi, klima çok güzel üflüyor. Buzdolabı, EcoFlow.
Bu şekilde karavan için
Hangi firmaydınız?
Ergin Garaj.
Şimdi şey soracağım. Şu 12 volt klimalar var ya karavanlar için. Onu genelde biz kullanıcılar merak ediyoruz. Şimdi karavana taktım ben bunu mesela. Akşamdan sabaha kadar karavandaki akülerimle çalışıp mesela sıcak Antalya sıcağında çalışabiliyor mu?
Abi saatte ortalama 50-60 amper çeker.
12 voltluk.
100 amper aküm varsa 2 saatte bitirir.
2 saat.
Bu kadar.
100 amper aküyü 2 saatte yiyor diyorsun. O zaman bayağı bir akü koymak lazım.
Yani onun için 220 volt tercih ederseniz 6 amper çekiyor. 6 amperde 10 saat çalıştırsan 100 amper yapar yani. 10 saat çalışır o cihaz.
Ama onu şeye bağlayabiliyoruz mu aküye?
İnvertörle çalıştıracaksın.
Ha, inverter takılıp olabiliyor. O zaman bu daha mı mantıklı?
O 10 saat çalıştırıyorsun, 12 saat çalıştırıyorsun 100 amperde.
100 amperle. Aa, niye hep 12 volt 12 volt diyorlar böyle şeylerde?
Derler.
<laughs> O zaman sen diyorsun ki 12 volt 2 saat çalışıyor 100 amperle ama bu 220 invertörle ayarlayınca 10 saat. İyi, bunu öğrendiğim iyi oldu. Teşekkür ederim.
Aşağı aracın izolasyonu da önemli.
Anladım. Tamam.
Saati kaybeye almayalım yani.
Tamam. Teşekkür ederiz. Evet, burada Zenit House diye artık karavanın adı mıdır nedir? Zenit House değişik bir Karavan, Caterpot, Zenit, Caterpot, Zenit House. Ha, bu sanırım bunun şey tarzı karavan. Böyle satış, restoran işte kafe tarzı bir şey yapıyorsanız öyle. Zenit House, Caterpot. Evet, şöyle bir karavan var.
Alo. Merhaba.
Değişik görünüyor. İçini az sonra bir göstereceğim. Genelde sanırım böyle ticari karavanlar yapıyorlar ama. Şöyle içini de göstereyim bir. Şurada ranza var.
Şöyle bir yer yok. Tamam abi. Tamam.
Şöyle bir banyosu var.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Valla yaşlandık.
Evet, şöyle bir mutfağı.
Bu sene
Merhaba.
İsmail diyor, benim işim yok.
Siz mi bakıyorsunuz karavana?
Buyurun, evet.
Ne kadar bu model değişik geldi bana da.
Evet, bu bizim yeni ürünümüz. Şu anda 700'den veriyoruz.
700'den.
Evet.
Evet. Sanırım ticari karavanlar yapıyorsunuz. Bunu yeni mi deniyorsunuz bu?
Evet. Biz normalde
Ne, sizin karavanın adı ne?
Dorse firmasıyız. Şunu verebilir misin?
Lazımsa kalsın.
Yok yok yok. Buyurun.
Karavan firmanın adı ne? Tam anlayamadım.
Zenit House.
Ha, o şeyin adı mı?
Zenit House. Evet.
Karavan firmanın adı mı?
Evet, firmamızın adı Zenit House.
Tamam.
İki firmamız var. İki markamız var. Zenit House ve Zenitec diye.
Ha, evet.
Biz aynı zamanda hem otomotiv hem de Dorse üreten bir firmayız. Organize sanayide.
Nerede?
Antalya Organize Sanayi'de.
Antalya'da mısınız?
Biz Antalya firmasıyız.
Nihayet Antalyalı bir firma gördük ya.
Ve Antalya firmasıyız.
Hep Bursa, Bursa, Bursa.
Evet.
Bursa ele geçirmiş demiştim ben bu şeyi, karavan sektörünü.
Öyle mi? Yok. Biz Antalya firmasıyız.
Ha, iyi.
Özellikle gıda karavanlarımızı incelemenizi tavsiye ederim. Bunu bu fuara girerken üç farklı, öyle mi?
Ben öğretmenim. Fırsat verseler alıp bir yere koyacağım hemen.
Branş ne hocam?
Sınıf öğretmeniyim.
Maşallah.
<laughs>
Şeyi 460'tan veriyoruz en son 450 olur. Ama yapılmış hali biz müşterimize sattık bunu ama bu şekilde bize de hem abi dedi size de bir reklam olsun dedi.
Evet,
Sağ olsunlar bizi kırmadı. Anam buradan geldiler.
evet.
İçi yapılmış olarak da 550'ye geliyor o şekilde hocam.
Bu karavanların şeyi hangi gruba giriyor? 750 altına mı giriyor?
Evet, altına.
Bu 750 altına giriyor.
Evet, evet, evet.
İşte o önemli olan o.
Ama sonra şu, hocam şöyle orada bir yanlış bir bilgi olabilir, eksik bir bilgi.
Ben değişti galiba sanırım bir şeyler.
Değişti. Hepsine de şu anda şey lazım.
Şey bildiğim kadarıyla şeyden geçiyor sanırım.
Ruhsat ve plaka lazım.
Vizeden geçiyor ama şey gerek yok herhalde, vergi.
Evet. Vergi evet 750'den aşağısında yok.
Vergi yok.
Ama plakalandırılıyor.
Plakalandırılıyor.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz. Ben değişik geldim.
Bir şey ikram edelim, buyurun.
Yok sağ olun. Zamanım yok.
Hocam istediğin zaman da alalım yol üzerinde zaten.
Tamam. Şey yapıyor musunuz peki? Ben kararsızım. Daha düşünüyoruz yani. Motokaravan mı bu mu diye de.
Yok.
Motokaravan yapmıyor musunuz?
Motokaravan hocam gördüğünüz gibi çok yapan var.
Evet.
Ve şeyi çok yüksek. Standartları çok yüksek.
Evet.
Biz dışında çok iddialıyız.
Evet.
İçini de özel ekiplerimiz var.
Dışı gerçekten değişik görünüyor.
Ha, Türkiye'de dışının benzeri yok.
İlgi çekici. Evet, evet yok.
Bulamazsınız. Yan taraftaki Zenitek modelimizin de örneği yok.
O, tamam onu da bakarım şimdi.
Ha, o da çok farklı.
Bunun ağırlığı ne kadar şu anda mesela böyle?
Şu anda yani boş olarak aşağı yukarı 600 civarı.
Peki bu şeyde boş olarak mı değerlendiriliyor yoksa bu haliyle mi? 750 olarak.
Hayır, dolusu değerlendiriliyor. Yani muayeneye girerkenki hali değerlendiriliyor.
Deolusu değerlendir. Ha, bu geçiyor o zaman sanırım.
Ve o şeye bağlı artık. Yani bu direkt bunu sorarsam arkadaşlara sormamız lazım ama şeyler geçmez mesela.
Aha. O gıda karavan.
Gıda karavanları çok olmaz onlar.
Bir yer bulup bulabilirsem ben.
Önemli olan o. Zaten şu anda herkesin şeyi o. Çok farklı.
Bir yer bulsam hemen emekli olup koyacağım zaten ya. <laughs>
Mesela hocam bunu sadece gıda olarak da değil. Burada bir yatak düzeni, arkaya da işte öteberin şeklinde otel konseptinde koyabiliyor insanlar.
Evet. Evet. Ya şu anda onlar bizim işimize gelmez. Bizimkine bunlar. Bunun hatta ben sadece bir çocuk var benim. Bunu daha miniyi bile işimi görür yani.
Evet. Anladım. Bunlar tek tip işte.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bunlar rica ederim.
Hayırlı işler.
Hayır, kartınızdan alın.
İyi günler. Tamam.
Kartın şeyinden bize ulaşabilirsiniz.
Tamam. Evet, gerçekten değişik bir tasarım böyle. Tasarımı beğendim ben. Böyle güzel görünüyor şöyle. Zen House. Antalya markasının o Antalya markası olması da güzel. Antalya'da şöyle. Evet, şöyle fuara özel 492 bin lira. Vade farksız 12 taksitmiş. Şöyle bir bakalım. Evet. 442 bin liraymış bu.
392 bin liraymış. Şöyle küçükler daha ilgimi çekiyor benim. Bunlar. Evet. Şurada bir ferah bir oturma alanı. Tabii burası şeye de dönüşüyor. Yatağa. Şurada bir tane mutfak. Üstünde dolabı. Evet, banyoya, tuvalete bakalım. Evet. Burada lavabo, bir de portatif tuvalet var. Herhangi bir saklama gözü yok. Sadece lavabonun altında var. Şurada ranza ve altında küçük bir oturma alanı. Şöyle buzdolabı. Üstünde dolap. Evet, oturma grubu. Ranza. Şöyle evye, ocak ikili. Dediğimiz gibi şöyle portatif tuvalet, herhangi bir saklama alanı yok. Sadece lavabonun altı ve buzdolabı. Tavanda bir tane heki. Buna bakalım. Şurada özellikleri gösteriyor. 442 bin liraymış. Aynı model mi? Hayır. Yatak var burada. Şöyle uzunlamasına. Hemen yanında tuvaleti, banyosu. Bu da tabii ki portatif tuvalet kullanılmış. Şöyle dolaplar. Şurada evye, ikili ocak. Şuraya bir tane oturma bölümü yapmışlar. Üstünde ranza. Şurada buzdolabı. Dolap. 142 bin liraymış. 242 bin liralık modeline bakıyoruz. Yine aynı şekilde burada bir oturma grubu. Burada bir mutfak. Evet, yine aynı şekilde portatif tuvalet. Modeller genelde aynı olan küçükler. Küçükler hep bu şekilde. Evet, Başkent Karavan'ın ürünleri. Şöyle 300 fuara özel 392, 492, vade farksız 12 taksitmiş 255 bin lira. Şöyle var minik bir tane 134 bin lira. Artı KDV diyor. KDV dahil 160. Ya bunların da altında küçük olarak KDV'leri yazıyormuş. KDV'li fiyatı 305 falan. Bunun kaçmış? 470.
Müsaade eder misiniz? Evet, şu küçük model şöyle bir bakalım. Şurada hemen girişte sağda bir mutfak. Şurada evet yine portatif tuvalet. Herhangi burada bir saklama dolabı yok. Şurada da şöyle bir oturma alanı. Ve üstte de bir tane açılır yatak var. Yani burada iki kişi, üstünde de bir tane çocuk yatabilir. Gayet güzel. Ben beğendim. Böyle küçük ve fonksiyonlu ürünleri seviyorum. Model var. Çok aşırı kalabalık olduğu için bakamadım ama 292 bin liraymış. KDV dahil fiyatı 350 bin lira. Ama aynı şekilde tasarlanmış hepsi. Evet, beğendiğim, ilgimi çeken çekme karavanlarda size kısaca göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi bu videodan sonra da tiny house, küçük evleri çekmeye çalışacağım, çekebildiğim kadar. Ama çok kalabalık. İnsanlar içindeyken de hem karavanları hem de evleri çekmek gerçekten zor oluyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.